Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli izleyiciler, Kısasun Nebiyyin okumalarına devam ediyoruz veya Kasasun Nebiyyin de diyebiliriz. Ebu'l Hasan Ali en-Nedvi rahmetullahi aleyhin çocuklar için yazmış olduğu peygamber kıssaları. İlk kıssa Hz. İbrahim Aleyhisselam kıssasıydı ve başlığı putları kim kırdı şeklindeydi ve ara ara başlıklar, kısa kısa konular vardı. 11. bölümde babayı davet veya babaya davet konusu var. Onu okuyacağız inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Davetu, davet, el valid, babayı. Baba ebun kelimesi ile ifade edilir. Valid de baba demek. Biz buna babaya davette diyebiliriz. O erade, murad etti, diledi, istedi İbrahim. İbrahim eradenin nasıl oldu? Faili oldu. Şimdi mef'ulün bihi arıyoruz. Dolayısıyla bu ifade mef'ulün bih olacak. Neyi istedi? En yed'uve, davet etmeyi istedi. En ne yapıyordu? Mastar manası veriyordu o fiile, yani şuradaki fiile ve sonunu böyle üstün yapıyordu. Burada yed'uve'nin faili kimdir dersek içindeki huve damiridir. O huve damiri kime dönüyor? İbrahim'e dönüyor. Peki bu valide ne oldu? Valid ise yed'uve'nin nesi oldu? Mef'ulün bihi oldu. Ve buradaki hu ise hani mudafun ileyhtir. Mudafun ileyh de cer mahallindedir. Eydan aynı şekilde gibi bir anlam katıyor cümleye. Fekale dedi. Buradaki f'yi takip f'si olarak daha önce söylemiştik. Yani atıf harfidir. Böylece gibi mana katacak. Lehu ona. Ya ebeti. Bakın ey babacığım. Neden babacığım dedik? Sondaki ye bana ait, yani ey babam der gibi. Biz buna Türkçe'de ey babacığım diyoruz. Buradaki T de birlikte düşünülecek. Ya ebeti bir şefkat anlatıyor. Yani benim babacığım gibi. Lime niçin ta'budu kulluk ediyorsun, tapıyorsun. Ma o şeylere. La yesme'u duymayan şeylere. Ve la yubsiru görmeyen şeylere tapıyorsun. Ve lime ve niçin ta'budu tapıyorsun. Ma o şeylere la yenfe'u menfaat vermeyen, fayda vermeyen şeylere. Ve la yadurru ve darar yani zarar vermeyen şeylere. Ya ebeti ey babacığım.
Burada ebeti ne oldu? Münada oldu ve burada bir y harfi yani mütekellim zamiri olabilirdi. Fakat bu esre zaten ona işaret ediyor. Şuradaki esre. Ve bu ayeti kerimedir. Çünkü tırnak içindeki ifadeler ayeti kerimeden alınmıştı kitapta. La ta'bud. La ta'bud bir nehidir. Nehyetme, yasaklamadır. Ve burada ta'budun faili kimdir dersek entedir diyeceğiz. O da onun içerisinde gizlidir. Ve neden esreyle gelmiş? Normalde cezimdir. Bu emirden sonra yani nehiden sonra bir elif lam takısı varsa okuyabilmemiz için hareke vermemiz gerekiyor. Dolayısıyla bu cezimle biten fiiller esre ile harekelendiriliyor ki okunabilsin. La ta'bud, tapma, eşşeytane burada nedir? Mef'ulün bihtir. Dolayısıyla mansup. Evet, bu ayet-i kerime değil, kendi cümlesi. Ya ebeti, ey babacığım, bakın yine gelmiş. Burada bir emri hazır görüyoruz. Nedir? U'bud. U'bud, kulluk et. Peki burada niye ötre yok? Çünkü bu vasıl hemzesidir. Emri hazırın başındaki hemze vasıl hemzesi olduğu için yazarken ortada ise hareketsiz yazılır. Amaç nedir? Bir öncekinin devamı şeklinde okunmasını hatırlatmaktır. Ya ebeti'bud. Ti'bud yani kulluk et. Burada neden esreyle geçildiğini az önce söyledik. Yoksa cezimdir sonu. Er-Rahmane, Rahman'a kulluk et. Ve gadibe, öfkelendi, gazaplandı. Validu, babası İbrahim, İbrahim'in babası. Burada İbrahim mudafun ileyhtir. Dolayısıyla mecrurdur. Ancak İbrahim hem yabancı bir kelime olduğu için hem de özel isim olduğu için iki şartı taşıdığı için sonunda esre alamıyordu. Yine bu kelimeler tenvin yani çift harekete alamıyorlardı. Dolayısıyla esreli gelmesi gereken yerde üstünlüğü gelmiştir diyeceğiz. Valid nedir? Gadibenin failidir. Ve kâle, ve dedi. Ene, ben, edribu, edribu vururum. Darabe yadribu vurmak. Edribu vururum ke sana. Burada fail bu edribunun içindeki ene zamiridir. O ene nereye dönüyor? Bu eneye dönüyor. Ke ise mef'ulün bihtir. Dolayısıyla nasb mahallindedir. Fetrukni.
O halde buradaki f'yi bakın takip f'si dedik ya, cümlenin akışına göre bir mana vereceğiz. O halde, böylelikle, artık gibi. Artık diyebiliriz veya o halde diyebiliriz. Yine bakın burada bir emri hazır görüyoruz. Emri hazırların başında bir hemze var. O hemze vasıl hemzesidir. Başta hareke ile beraber geliyor ama ortada ise bu şekilde ortada ise hareketsiz geliyor. Fetruk, terk et, ni beni, beni bırak, beni terk et. Buradaki nuna biz vikaye nunu demiştik. Mütekellim y'siyle araya giriyor bu vikaye nunu. Ve la tekul, burada da bir nehi hazır var. Dikkat ederseniz normalde tekulu iken, fiilimiz tekulu iken ne oluyor? Cezim halinde, yani meczum halde ortasındaki vav düşüyor. Tekul, ve la tekul söyleme. Şeyen bir şey söyleme. Yani beni bırak, bir şey söyleme diyor. Ve kâne idi İbrahim, İbrahim idi. İbrahim ne oldu? Kâne'nin ismi oldu. Dolayısıyla merfu'dur. Halimen, halim idi. Bu da kâne'nin haberi oldu. Dolayısıyla mansup geldi. Fekale böylece dedi, li validihi babasına dedi. Buradaki lamın kâle ile beraber e sesi vermek için geldiğini söylemiştik. Babasına dedi ve dolayısıyla harfi cer olduğu için de sonunu cer etti. Yani kesreli yaptı. Hi mudafun ileyhtir. Cer mahallindedir. Ne dedi? Selam aleyk. Yani sana selam olsun. Bu da ayet-i kerimede geçiyor. Ve kâle ve dedi İbrahim lehu ona, yani babasına dedi. Ene ben ezhebu gideceğim. Giderim de diyebiliriz. Gidiyorum da diyebiliriz. Çünkü mudari fiiller Türkçe'de üç zamanı da karşılayabilir. Geniş, şimdiki, gelecek zaman. Eğer sadece gelecek zamanı kastetsin diyorsak başına S gibi veya sevfe gibi bir harf getireceğiz. Edat getireceğiz. Ezhebu gideceğim, min hüna buradan. Hüna neydi? Burası. Ve ed'u ve dua edeceğim. Bakın buradaki hemzeye, bu hemze vasıl hemzesi değil. Çünkü vasıl hemzesi olursa emir olur. Emir olursa o zaman bu hareketsiz olur. Dolayısıyla bu şekilde harekeli geldiğinde biz hemen bunun mudari fiilin hemzesi olduğunu, yani katı hemzesi olduğunu, başta da ortada da harekesiyle birlikte yazılması gerektiğini biliyoruz. Ve ed'u dua edeceğim Rabbi Rabbime. Evet, sonundaki ye mütekellim y'sidir. Benim Rabbime diyor.
Ve teessefe. Teessefe ne? Üzüldü. Hazene veya üzüldü. Teessüf etti. İbrahim cidden çok üzüldü veya gerçekten üzüldü. Ve erade ve diledi, murad etti, istedi. En yezhebe. Yine bakın en ne yaptı? Mastar yaptı. Sonunu da böyle fethalı yaptı. Yani yezhebu fiilini mansup yaptı. Gitmek istedi. İla beledin. Buradaki ila yönelmeyi anlatıyor dedik. Bir harfi cerdir ve sonunu cer yaptı. İla beledin. Evet, ahara dedik. Ahar da normalde esreli gelmesi gerekirdi burada. Çünkü beledin sıfatı olarak gelmiş. Ancak ahar kelimesi de esre alamayan kelimelerden biridir. Dolayısıyla esre yerine üstünlük gelmiş. Ve ya'bude. Bakın bu sondaki hareke bir şey anlatıyor bize. Ne diyor? Bu mansup geldiğine göre bunu nasbeden, mansup yapan bir şey var. Burada gözükmüyor o şey. Bu vav ise bize yol gösteriyor. Diyor ki ben atıf harfiyim. Dolayısıyla bir önceki yere gideceksiniz. Nereye gideceğiz? Bir önceki fiile gideceğiz. Çünkü bu atıf neyin başındaysa onunla alakalı, yani şununla alakalı bir yere götürecek bizi. Dolayısıyla nereye gideceğiz? Yezhebe'ye gideceğiz. Bunun önünde en olduğuna göre burada da en varmış gibi düşünüyoruz. O en ye'abude. Bakın dolayısıyla enden dolayı burası ne oldu? Üstünlü oldu. Yani bu fiil mansup oldu ve manası da mastar oldu. Yani kulluk etmek, ibadet etmek, erade istedi. Rabbehu, Rabbine. Kim? İbrahim. Ve yed'uve. Aynı şekilde atıf harfiyle bakın yine nereye gidiyoruz? Yezhebe'ye gidiyoruz. Dolayısıyla buradaki eni burada da düşünüyoruz. Yani ve en yed'uve. Davet etmeyi, yani çağırmayı, ennase insanları istedi. Burada ennase mef'ulün bih oldu. Nereye, kime çağırmayı? İlallahi, Allah'a davet etmeyi istedi. Evet, burada tabi böyle parça parça yaptıktan sonra cümleye tekrar dönmek lazım. Yani İbrahim çok üzüldü ve başka bir beldeye gitmek istedi. Rabbine ibadet etmek istedi ve insanları Allah'a davet etmek istedi gibi bütüncül, yani komple bakacağız. Gelecek bölümde inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.